Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün Bayırköy istiridye mantarı toplamaya geldik.
Bugün mantar toplayacağız. Bakalım bulabiliyoruz mu, bulamıyoruz mu? Hava da bayağı soğuk. Motorla geldik, üşüdük. Hadi hep beraber mantar. Geçen sene birkaç tane topladık burada. Şimdi bir bakıyoruz. Tabii geçen seneki baktığımız yerlere bakıyoruz. Böyle şeyde tutup da gelmedik. Ya burada birkaç tane var. Bir iki tane gel bakayım. İstiridye mantarı. Biraz yağmur yağmış üstüne ama mantar çıkaralım. Mantar bu şekilde. Diğer ismi kavak mantarı diye geçiyor. Mantar çok güzel. Biraz ağaç yaprağı falan var üzerinde. Gayet iyi. Şöyle göstereyim. Yarım kilo var aşağı yukarı. O derece. Tamam, hadi gidelim başka yerlere bakalım. Bunu poşetimize koyak.
Bence sen onu da içine koy. Bir buradan bulup bir de buradan bulduk diye.
Yok kızım, daha peşine ekleriz onun ya. Tamam mısın? Şimdi devam ediyoruz. Geçen sene dediğim gibi buralarda birkaç tane bulduk. Yerlerini hatırlıyoruz. Bir, bir küçük bir tane de burada var. İşte yağmur yağmış bir tane. Tuğsem şunu bir tutsana kızım. Şöyle göstereyim mantarı. Mantarlar gayet taze. Daha yeni çıkmışlar. Hadi gidelim. Aç bakalım poşeti. Hadi gidelim.
Nasıl geçiyor?
Gel gel.
Oh! Ayağım.
Ne oldu?
Oh.
Gel gel gel, bir şey yok, gel hadi. Ya, ayağın mı? Çavuş bundan yedin mi sen hiç? Şu istiridye'den. Hiç yemedin mi?
Oy.
İyi hadi bakayım, sen bundan bir ye var ya. Bir daha haftada bir gelin buralara çavuş.
Ay. Yok. Ben hiç yemedim. Normal mantar yedim hep.
Normal mantarım var ya, sana şöyle diyeyim. İki kat üç kat daha lezzetlidir bu ya. Oo, hem de ne biçim, hem de ne biçim.
Yukarıda mantarlarımızı topladık. Bir iki üç tane bulduk. Şu an aşağı doğru gidiyoruz. Aşağılarda geçen sene bayağı toplamıştık. Bu sene yine aşağılara doğru gidiyoruz. Motor yukarıda kaldı. Motoru getiremedik. İşte yağmur yağmış. Biraz da çamur aslında. Motor pek yürümüyor çamurda. Akşama kadar ne kadar toplayabileceğiz? Gerçi akşam da değil. Bir saatlik bir şeyimiz kaldı. Bakalım ne kadar toplayacağız bir saatte.
Evet arkadaşlar, şu an aşağılara doğru geldik. Arıyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Demin bir tane bulmuştuk ama içi boş çıktı.
Şöyle bakalım. Ha, bir tane var burada. Bunu şey olmuş herhalde ya. Eski önceden almış herhalde. Kötü olmuş gibi ya sanki biraz. Bak. Yok, bu istiridye mantarı değil, bu yabancı mantar. Zehirli olabilir. Bu yüzden bilmediğimiz mantarları pek almıyoruz. Ne olur ne olmaz. Durduğu yere zehirlenmeyek.
Burada bir sürü mantar var.
Hani bakayım. Aynen iki tane mantar var burada. Mantarlar şey olmuş ya. Ağaçların yaprakları kapamış üstlerini.
Arkadaşlar iki tane daha mantar bulduk.
Bunu koparması da bayağı zor. Şöyle göstereyim. Mantarlar çok büyük. Şöyle göstereyim. Elimden büyük yani. Bayağı güzel. Daha da taze. Yeni çıkmışlar. Busem şunu da sen kopar. Hadi kızım.
Şunu mu?
He, küçükleri de sen kopar hadi bakayım. Koparamıyor mu? <laughs> Bırak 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 bırak. Aa, bunlar da güzelmiş ha. Bunlar da taze. Yeni çıkmışlar. İşte biraz yaprak çok ya mantarların üzerinde. Şöyle göstereyim. Aşağı yukarı bir iki kilo var aşağı yukarı poşetimizin içinde. Güzel gidiyor. Heyecanlı. Mantar arayışımıza devam.
Bir sürü bulduk arkadaşlar. Kötü olmuş değil.
Video başladı çabuk.
Var burada birkaç tane de bunlar da geçmişler. Kötü olmuşlar. Herhalde bunlar geçen haftadan kalma. Bunlar da bayağı büyükmüş ya. Bu kavak mantarının şekli bu. Üst üste oluyor böyle. Ama bunlar tabii kötü olmuşlar yağmurdan. Geçenlerde yağmur yağdı. Böyle ağaçların üzerinde oluyor bu şekil. Geçmişler artık. Yapacak bir şey yok. Şurada da var birkaç tane. Gel. Şunlara da bir baksana. Bunlar da geçmiş.
Sağlam gibi sanki lan.
En üstte bir tane daha var.
Ve yukarıda da var baksana. İşte.
O istiridye mi?
Bu istiridye değil herhalde ya.
Bence de.
Bu biraz şüpheli. İstiridye, kavak mı ağaç mantarı da. Bu şey olmuş ya bu. Soğuk. Geçen soğukta kalmış herhalde.
Bakayım.
Çıkalı bayağı olmuş. Neyse bunu bir gö- götürek bakalım ya.
Aynen.
Şurada da var.
Kararsız kaldığımız bir mantar.
Bak şunlar yeni çıkıyor. Bunlar da soğuk yemişler. Şu ki öyle ağacın arasında. Nemli havaya buldum mu? Ya da böyle geceleri de sıcak gitti mi hava? Birden gidiyor gidiyor ama çıkması bayağı zor ya. Bunlar soğuk yemişler artık. Herhalde bir şey olmaz. Neyse onlar da küçücük kalsın ya onlar da. Var mı başka? İlerleyek aşağı doğru. Ormanın derinliklerine doğru gidelim. Mantar varmış lan. Rahat var ya beş altı kilo mantar varmış lan. İyice de iriymiş ki lan. Çekiyor musun?
Evet.
Mantar geçmiş. Bir on günlük var bu mantar. Bayağı da büyükmüş. Vallahi kaçırdık ya. on kilo mantar gitti. Tüh.
Kötü olmuş soğuktan ya.
Soğuk yağmur. Yağmura hiç dayanmıyor zaten bu mantar. Yağmur yağdı mı şey gibi, sünger gibi yağmuru çekiyor, ondan sonra bir daha dağılıyor gidiyor.
Biraz daha ısınırsa.
Yine bir geç kalınmış bir mantar. Geç kaldık. Geçen hafta gelseymişik bayağı toplarmışız. Neyse. Buraya bakalım. Ha, orada birkaç tane görünüyor. Bu sene erken gelemedik ya. Bir işlerimizi bitiremedik. Oo, diken var lan, dur. Şöyle.
Bunlar daha küçükler.
Komple çekip alsana lan tabanıyla beraber.
Amca şurada da var.
Tabanıyla çekemiyorum ki lan. Tabanı toprak ya, kalsın ya. Gerisi küçük zaten. Onlar da küçük.
Tek ama komple kalıbını. Aha işte.
Sporlar kalsın la, yine geliriz anasını satayım.
Evet, tamam.
Küçükleri alak da yenilecek gibi.
Ha şu şeyi de alsana bir ha parçayı. Tamam onu da. Ama aşağı doğru bakarız.
Oo, diken var.
Bulabildiğimiz maksimum mantarları şu an bulduk. Şimdi birazcık da yukarılara gidip mantar arayacağız.
Evet.
Yerimizi değiştirdik. Bir önceki yerden aşağı yukarı iki iki buçuk kilo mantar topladık. Mantarlar eskimiş. Geçmiş yani. Neyse şimdi diğer tarafa geldik. Burada da birkaç tane görünüyor. Gel bakayım, gel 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 gel. Anam anam anam. Buradakiler de geçmiş ya. Bir tane var şurada. Şu diğerleri geçmiş. Kavak da daha yeni ha. Demek ki yeni kavaklarda da oluyor çürük kavak. Genelde bu mantar çürük kavaklarda oluyor. Bu kavak, kavak ağacını yeni kesmişler. Şöyle göstereyim elim kadar. Burada küçükleri var. Öyle bir sert ki kopmuyor ya. Neyse onlar kalsın. Şunlar geçmişler. Bunlar da bayağı varmış. Oo, bayağı varmış bunun etrafında ya. Tüh. Geçen hafta gelseymişik bayağı toplarmışık. Artık yapacak bir şey yok. Bunlarla şey yapacağız.
Seneye
Yok la, bu kötü olur ya. Yağmurdan. İşte bu yağmurun sıkıntı şey, mantarın tek şeyi yağmur yağmadan bunu toplamak gerek. Yağmur yağdı mı sünger gibi içine çekiyor yağmuru. Ondan sonra bir daha kötü oluyor.
Bakıyorum işte baba.
Ama geçen hafta gelmek varmış yani. Şu aşağılara doğru ilerleyek. Tabiatın güzellikleri. Hadi başla. Mantarları topladık. Eve gidiyoruz, üşüdük. Hava soğuk. Ayaz var. Ayaz çıktı.
geç kalalım.
Mantarımız da aşağı yukarı bir e, ne kadardı? iki üç kilo anca arası bir şey. Geç kaldık ya mantarlara. Geçen hafta gelmek varmış. Geçen hafta gelsek rahat bir on kiloyu toplarmışız. Kötü olmuş mantarlar. Bunlarla Bunlar da biraz soğuk yemişler, kararmışlar. Bu mantar normalde böyle siyah olmuyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadar. Yeni videolar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.